Nasıl yapıldığını öğreteceğim. Bunun için e, Güney Amerika'dan çok özel olarak getirtmiş olduğumuz kahvemiz ve cihazımız var. Dolayısıyla Türkiye'de sizi kandırıyorlar filtre kahve diye. İçerken her ne kadar büyük keyif alıyor gibi gözükseniz de o bir sanal tattır. Şimdi size gerçek kahve nasıl yapılır öğreteceğim. Evvela suyumuzu su haznemize koyuyoruz. Bu aparat çok özeldir. Yedi kuşaktan kalmadır bize. Daha sonra filtremizi takacağız. Sonra istenildiği kadar kahve. Sonra kapatacağız. Ve yüksek ateşte kaynamaya terk edeceğiz. Şöyle alayım şunu da. Şimdi olan kahve yukarıdan haznemize dolacak. Bekliyoruz biraz. Biz olmaya başladı. Alttaki hazne yukarıdan süzülerek geliyor. Evet, görüldüğü gibi. Şimdi alıyoruz. Şimdi buharı görüyoruz. Çıkan buharı birazcık daha olacak.
Komple üstte içiyor.
Evet, şimdi tamamlanmak üzere. Makinamızdan ses geldiği zaman da kahvemiz hazır. Bu şekilde de servisimizi yapıyoruz. Evet. İşte bu kadar. Gerçek filtre kahveyi içeceğiz. Bunu odun ateşinde yaparsanız daha iyi olur. Afiyet olsun. Bana tabii.